Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullahu ve ati'u innallaha ma'allazine takav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Da'vahum fiha subhaneke Allahümme ve tahiyyatuhum fiha selamun ve ahiri davahum elhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah bugünkü hutbemizin konusu Kur'an'da dua kavramı olacaktır. Her konuda anlaşıldığı gibi maalesef Kur'an-ı Kerim'de dua kavramı da yanlış anlaşılmaktadır. Dua sözlük anlamı olarak yalvarma, yakarış, isteme ve dileme anlamlarına gelmektedir. İslami olarak da kulun acziyetini Allah'a arz ederek ondan yardım dilemesidir. Aslında Kur'an Kur'an-ı Kerim'de dua çift kutuplu olarak anlatılır. Yani dua hem dünyada yapılan bir hal olduğu gibi ahirette de yapılan bir haldir. Az önce hutbemde Arapça okumuş olduğum Kur'an-ı Kerim ayeti mealinde Rabbimiz cennetteki müminlerin vasfını anlatırken onların duaları Allah'ı tenzih eder. Subhaneke Allahümme diye başlamakta ve birbirlerine tahiyyatları, yani onların, Müslümanların birbirine dilekleri, selam ve dualarının sonu da Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yani alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun demektir. Rabbimiz bize şurada e, bu kaideyi öğretiyor ki Rabbimize dua etmeden önce onun birliğini dile getirerek onu tenzih etmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de dua kavramı geçen bütün ayetlerde Rabbimiz duayı sadece kendisine yapılmasını istemiştir. Dua etmeyenlerin ise mesela duayı Kur'an'da iman olarak gösteren ayetlerimiz vardır. Bunların birincisi olarak Furkan suresinin yetmiş yedinci ayetinde Rabbimiz de ki duanız olmazsa Rabbiniz size ne diye değer versin? Yalanladınız öyle mi? Öyleyse azap yakanızı bırakmayacaktır. Allah, Allahu Teala burada duayı insanlık değeriyle eşit anlamda tutuyor. Yani duamız olmazsa Rabbimiz tarafından hiçbir kıymetimizin ve ehemmiyetimizin olmadığını belirtiyor. Ayetin devamında ise madem yalanladınız o zaman azap yakanızı bırakmayacaktır diyor. Yani bu şu anlama geliyor ki eğer bir kul hayatında Allah'ı öne alarak, esas alarak Rabbine dua etmiyorsa azap kıyamet günü yakasını bırakmayacaktır. Başka bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bana dua edin ki duanıza icabet edeyim. Yani cevap vereyim.
Eğer bana kibrine yedirip de ibadet etmeyenler aşağılanmış olarak hayatında Allah'a dua etmemiş, Allah'a teslim olmamış, Allah'a hesaba katmamış insanların sonu ne olacaktır?
Cehenneme gidecektir.
Kur'an-ı Kerim bunun hakkında da bize bilgi vermektedir. Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf suresinin yetmiş yedinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. O ateşte yananlar diyecekler ki ey Malik, Rabbine dua et, bizim işimizi bitirsin. Yani dünyada hiç Rabbine dua etmemiş, ahirette de dua utancından duasını dile getirememiş, aracı olarak ey Malik Rabbine dua et işimizi bitirsin. Yani o kadar azap içinde bocalıyor ki hani ayette az önce söylemiştik ya, azap yakasını bırakmayacak. Malik de onlara isnaden şöyle söyler, vallahi siz buradan çıkmayacaksınız. Yani o ki Allah'a dua etmediniz, kendiniz edin. Aynı ayetin bir benzeri ise Mümin suresi kırk dokuzuncu ve ellinci ayetlerde bulunmaktadır. Rabbimiz orada cehennemdekilerin durumunu anlatırken cehennemdekilerin artık cehennemden çıkamayacaklarını bu keşfettikten sonra şöyle bir dua ettiklerini görüyoruz. Aslında dua etmiyorlar, duaya aracı ediyorlar. Şöyle diyorlar, cehennem bekçilerine diyecekler ki Rabbinize dua edin. Rabbimize bile diyemiyorlar. Çünkü Allah'a karşı hiç dua etmemişler ki, hiç Allah'a teslim olmamışlar ki, hiç onun kitabına bağlı olmamışlar ki. Bu sefer ey e, cehennem bekçilerine Rabbinize dua edin de ne olur bari hani çıkmayacağız, biraz azabımızı hafifletsin. Ve cehennem bekçileri onlara şöyle diyecek. Siz dünyadayken size peygamberler açık delillerle gelmedi mi? Yani bu günde kavuşacağınızı bilmiyor muydunuz? Onlar vallahi biz biliyorduk. Öyleyse kendiniz dua edin. Hemen ayetin devamında Allah bir mühür vuruyor. Kafirlerin duası boşunadır diyor. O yüzden Kur'an'da duayı bilinçli bir şekilde yapmalıyız. Duanın nasıl yapılacağını, ne olduğunu bize söyleyen Allah dua için bize hareketler ve özentiler vermiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz diyor ki Rabbinize gizli gizli, için için yalvara yalvara dua edin. Bu duanın bir kalitesidir. Yani kardeşler, duanın yanlış anlaşılan durumu şu. Biz dua ederken duamıza hiçbir zaman Allah'a aracı koymayacağız. Yani çünkü Allah duada aracılık kabul etmiyor. Diyor ki kullarım beni sorarlarsa ben onlara yakınım. Yani daha niye gidiyorlar ki uzağa başkasından dua ediyorlar? Bana dua eden duasına icabet ederim. Muhatap alırım diyor. Düşünün, bizi yaratan Rabbimiz yoktan yaratmış diyor. Ben sizi muhatap alacağım. Allah'a yemin ederim ki arkadaşlar, ben Allah'ın samimi bir şekilde dua edip duasının red olan hiçbir mümin olacağını sanmıyorum. Belki cevap farklı olabilir ama bu duası kıyamet günü ona elektrik ve su olarak geri dönecektir. Çünkü Rabbimize dua etmeyi Allah ibadet olarak kabul ediyor. O yüzden Rabbimize her zaman dua edeceğiz. Şöyle bir tanı var. Biz dua ederiz ama ağzımız kirli, E bizler günahkarız, ya Allah da bizim duamızı kabul etmez. Yani bunu çevremizde hepimiz duyarız. Eğer gerçekten ağzımız kirliyse, yani maddi yönden kirliyse ağzımızı yıkayalım arkadaşlar. Ama manevi yönden kirliyse tövbe dileyelim. Eğer günahkarsak niye dua etmeyelim ki? Tövbe edelim. Allah bunun metodunu da bize bildirmiş. Ama biz, bizler nedense duaya hep işte Allah dostuna gidelim, yüzlerce kilometre gidip dua isteriz. Allah böyle bir şey istemiyor. Eğer bir insan ya Allah'ın dostudur ya da düşmanıdır. Ben başımdan geçen bir olayı size anlatmak istiyorum. Bir buçuk iki ay önce bir kardeşim vardı. Arkadaşım, arkadaşım diyeyim. Kendisi bir cemaat mensubu. Tabii biz burada cemaatleri öne almıyoruz. Onları, yani onlarla bir problem yok. Bu da e, şahıslarla alakamız yok bizim. Sadece konu olduğu için söylüyorum. Kendisi bana e, sohbet ederken ben dedi bir Allah dostunun yanına gideceğim. Dedi işte tövbe almaya gideceğim. Ondan dua alacağım. Ya dedim ki niye evinde dua etmiyorsun? Ya işte o benim ne isteyeceğimi biliyor. Böyle tüylerim diken diken oldu. Öyle bir şirk bataklığında ki kendisini diyor ki ben onun yanında köpek gibi olurum diyor. Bu neden kaynaklanıyor? O da iyi niyetle yapıyor bunu. Aslında bu tamamen Allah'tan uzaklaşmaktır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah peygamberlerin hayatını anlatırken bunları bize hikaye olsun diye anlatmıyor. Anlatmasının asıl nedeni bizim bunlardan örnek çıkarmak. Mesela Kur'an-ı Kerim'de duayla ilgili birkaç örnek size söyleyeyim. Yunus Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle yüz binden fazla bir şehre peygamber olarak gönderilmiş. Oranın halkına kızmış, onlardan uzaklaşmış, bir gemiye binmiş ve gemide bir problem çıkmış ve bir kura çekmişler. Hazreti Yunus bu karanlıklar içinde denize atılmış ve bir Yunus balığının karnına inmiş. Bu Kur'an-ı Kerim bu ifadeyi anlatırken orada Yunus Aleyhisselam'ın psikolojik durumunu da bize anlatıyor. Çünkü gerçekten dua psikolojik bir istektir. Diyor ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yani karanlıklar içinde kalınca. Düşünün, hem denizin altında karanlıkta hem balığın içinde. Ne yapıyor? Önce tevhid inancına olduğunu ispatlıyor. La ilahe illallah diyor. Allah'ım senden başka hiçbir ilah yok. Ve sen subhansın diyor. Eksikliklerden münezzehsin. Senden başka kimin var benim diyor. Ondan sonra ayetin devamında diyor ki ben zalimlerden oldum. Arkadaşlar tövbe itiraf değil mi? İşte itiraf etti ve Allah diyor ki eğer o Allah'ı, biraz önce hocam hutbede de söyledi, vaazda da söyledi. Diyor ki eğer o Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı, kıyam, yani o duayı etmeseydi kıyamet gününe kadar balığın karnında kalacaktı diyor.
Yani bu kadar duanın psikolojisini bize anlatıyor. Peki dua yaparken nelere dikkat edeceğiz? Nasıl yapacağız? İşte bu da mesela yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de mesela özel günlerde işte Kadir Gecesi'dir, Berat Kandili'dir, bu gecelerde insanların Allah'a ne söylediklerini bilmedikleri ispatlanmış. İşte sizler de denk gelmişsinizdir camilerde, işte Allahümme ecirne minennar. Gidin yanınızdaki insana sorun ne söyledi diye, inancınız olsun bilmezler. Allah şuurlu bir dua istiyor. Allah'tan ne istediğimizi bilmemizi istiyor. Peki hocam örnek Zekeriya Aleyhisselam. Zekeriya Aleyhisselam ihtiyarlığın son noktasına gelmiş bir peygamber. Kendisi Hazreti Meryem'in odasına girince o ana kadar hiç Allah'tan yani çok dua etmiş, bütün dualarına cevap almış ama hayatında çocuk içinde bir ukde olmuş bir peygamber. Hazreti Meryem'in odasına girince bakıyor ki Meryem'in odasında yiyecekler var. Yani bu özel rızıklar olarak biz bunu nitelendirelim. Yiyecekleri görünce diyor ki ey Meryem, bunlar sana nereden geldi? Yani bizim ben senin bakıcınım. Allah beni sana bahçıvan etti. Bunlar nereden geldi sana diyor. Diyor ki Allah dilediğine hesapsız rızık verir diyor. Ha orada hunaylike diyor. İşte Zekeriya orada. O anı yakalamış. O pozisyonu yakalayınca Rabbim diyor benim saçım sakalım ağardı. Önce acziyetini ortaya. Hani dedik ya dua acziyetini bildirerek Allah'tan bir şey ister. Diyor ki Rabbim benim saçım sakalım ağardı. Kemiklerim de gevşedi. Yani benden artık bir yol olmaz. Ben karım da kısır. Ben sana bu ana kadar dua ettim, hiç mahrum olmadım. E, arkamdan geleceklere de güvenmiyorum. Bakın gördünüz mü duayı? Önce acziyetini ortaya koyuyor. Sonra duayı niçin istediğini söylüyor ve neden istediğini söylüyor. Ondan sonra sen diyor Rabbim bana bir evlat, bir veli, bir dost ver diyor. Allah diyor ki bu duaya karşılık o çocuğu Allah veriyor ve ismini de Allah koyuyor. Düşünsenize sizin bir çocuğunuz oluyor ve ismini Allah koyuyor. Ve Kur'an'da diyor ki biz daha önce ona hiç kimseyi adaş yapmadık diyor. Ey Zekeriya, sana Yahya adlı bir evlat müjdeliyoruz. Yani şu duadaki hareketi görüyor musunuz? Peki onu geçelim, başka bir ayet söyleyelim. İmran'ın karısı. Kur'an-ı Kerim'de Allah onu İmran'ın karısı olarak bize hatırlatıyor. Diyor ki Rabbim ben karnımdaki çocuğu tamamıyla sana adadım diyor. Yani çocuk da ortada yok ama adamış. Onu kovmuş şeytanın şerrinden, onu ve onun soyunu, sadece çocuğunu değil, torununu da kovmuş şeytanın şerrinden koru diyor. Peki biz ne yapıyoruz? Bir kendimize dönelim. Yani kendimizden örnek gösterelim. Çocuğumuz olduğu zaman aman sağlıklı da olsun değil mi? Ondan sonra bunu bir okula gönderelim. Oradan şuraya yollayalım. Oradan buraya yollayalım. Dünya teşkalesine düşüyoruz. Allah Hazreti Meryem'i kabul ediyor. Peki bizim çocuğumuzu kabul eder mi? Biz adadık mı Allah'a bir şey? Adamadık. Allah bizi muhatap alacağını söylüyor. Biz Allah'tan kaçıyoruz. Mesela şunu da düşünün. Kur'an'da bu da ayettir. Firavun'un hanımı. Kur'an-ı Kerim'de geleneksel tabirde Asiye hanım derler. Aslında biz Asiye demeyelim, asil kadın diyelim. Çünkü o asi olmadı. O teslim oldu. Bir psikolojik durumundayken Demek ki o kadar büyük bir sıkıntı halinde diyor ki Rabbim beni bu Firavun'un kötü işinden koru. Yani baskı altında bana cennette bir köşk nasip et. Beni bu zalim toplumdan da kurtar diyor. Allah bu söylediği duayı ebediyen bize hatırlatıyor. Belki bizden sonra milyarlarca gelecek insan bu duaya muhatap olacak. Dua korkuyla umut arasında. Hani Allah ayette diyor ya, Allah'tan korkarak ve umarak yardım dileyin. Mesela Hazreti Eyyub'u düşünün. Her peygamberin bir kişiliği vardır Kur'an'da. Mesela Hazreti Yusuf'un iffet sembolüdür. Değil mi? Bütün sıkıntılara rağmen hani dedi ya Rabbim hapishane bunların benden gösterdiği şeyden daha hayırlıdır. Eğer sen onları hilelerini benden uzaklaştırmazsan korkarım onlara meyleder ve cahillerden olurum dedi ya. Hazreti Eyüp ne yaptı? Başında dünya kadar sıkıntı. Ailesi yok olmuş, malı yok olmuş, saltanatı gitmiş. Perişan bir halde üstüne bir de fiziki hastalık geldi. Ne yaptı? Sabretti, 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 sabretti. Artık sabır nereye kadar? Kulun bir sabrının durağı yok mudur? Hazreti Eyyub'un da vardı. Her ne kadar sabrın sembolüyse de o da bir insan. Ne yaptı arkadaşlar? Hani Allah Kur'an'da şu ölçüyü koydu. Duanızı namazla ve sabırla ve namazla yardım dileyin. Ne yaptı? Bu sefer salata döndü. Dedi ki Rabbim bu bela geldi bana dokundu. Yani yeter. Artık bu bela geldi bana dokundu. E sen de merhametlerin en merhametlisisin. Burada Hazreti Eyüp zararın dokunduğundan bahsediyor. Demek ki hastalık dokunan bir şey değil mi? Mesela şu an bilimin de ispatladığı şeyler var. Hastalık mikroplardan, virüslerden gelir. Bunlar canlıdır. İnsana fiziki bir şekilde temas edince dokunur. Hazreti Eyüp bunun bilincinde ayetin sonunda diyor ki sen merhametlerin en merhametlisisin. Kardeşler, sıkıntı, bela ve hastalık birer tabiat olaylarıdır. Bunlar tabiatın kanunudur. Peki bunların tedavisi nedir? Bunların bu tıp ilmi Allah'ın bir merhametidir. Allah Kur'an-ı Kerim'de bir ayetinde diyor ki Allah'tan başka yalvardıklarınız, yani siz Allah'tan başkasına gidip hani dost ilan ediniyorsunuz ya, Allah'tan başka veli ilan ediniyorsunuz ya, onların Allah'tan başka taptıkları ne sizin diyor, ne sizin sıkıntınızı, belanızı kaldırabilirler. Bırak kaldırmayı, bir de değiştiremezler. Mesela ben nezle oldum diyelim. Gittim bir tane adama yalvardım. O beni öksürüğe bile çeviremez. Bunu söyleyen Allah. Kaldıramadığı gibi nezleyi öksürüğe bile çevirecek gücü yok. Biz onlardan yardım diliyoruz. Bu psikolojikmen Allah o yüzden Kur'an-ı Kerim'de kullarına yakın olduğunu ve sadece kendilerine ibadet etmesi gerektiğini söylüyorlar. Son olarak da arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de duada sınır tanımayalım. Yani her şeyin bir sınırı olsun ama duanın olmasın. Neden? Bakın Hazreti Musa Ulul azim, büyük peygamberlerden, kendisine kitap verilen peygamberlerden biri. Hatta kendisini Kelimullah olarak da tanır. Bizzat Allah'la konuştuğu için öyle olarak tanır ve Kur'an da bunu destekler. Yüce Allah'la konuşurken şimdi her istediğini almış. Benim kardeşimi bana yardımcı ver, dilimden düğümü çöz, kalbime genişlik ver, beni Firavundan koru. Allah ey Musa istediğini sana verildi. Ne istersen iste diyor. Hazreti Musa bunun verdiği cesaretle bir adım daha ileri giderek Allah'tan korkunç bir şey istiyor. Hazreti Musa bir peygamber ve kendisine kitap verilen bir peygamber, vahiy ile beslenen bir peygamber ne diyor? Ya Rabbi bana kendini göster, seni göreyim. Yani bir kul Allah'tan isteyebileceği inan en son. Bir de düşünün, Allah'ın huzurundasınız, konuşuyorsunuz, o anda bunu istiyorsunuz. Allah subhandır. Ama Hazreti Musa'yı kınamıyor kardeşler. Ne diyor? Ey Musa sen beni asla göremezsin. Hani ama cömert de şimdi Allah'tan birebir düşünün, siz Allah'ın huzurundasınız, bir şey istiyorsunuz. Allah yok der mi? Ey Musa sen beni katiyen göremezsin ama şu dağa bak. Eğer o dağ yerinde kalabilirse sen de görürsün. Niye görmeyesin ki? Niye göremeyeceğini anlatıyor. Ve Hazreti Musa dağa bakınca dağı erimiş gibi görünce düşüp bayılıyor. Kalkıyor, ne diyor? Hata yaptığını anlıyor. Rabbim diyor, vallahi ben kendime yazık ettim. Ben iman edenlerin aman ha ilkiyim. Beni affet. Yani ben ilk Müslüman oldum. İlk bu İsrailoğullarına bana vahiy verdin. Beni bağışla diyor. Ve yaptığı hatayı anlıyor. Bir de mesela diyebilirsiniz hocam bunlar peygamber. Hepsi dua ediyor. Kur'an'da duası kabul olmayan peygamber sayısı çoktur. Mesela Hazreti Nuh Aleyhisselam. Hazreti Nuh Aleyhisselam Allah'a şöyle bir dua ediyor. Aslında dua, ben dua demedim. Dua diyorum. Ya Rabbi diyor, yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi bırakma. Meğer Hazreti Nuh'un oğlu da kafir ama kendisi bilmiyor. Hazreti Nuh gemiye bindikten sonra oğluna diyor ki oğlum gel. Gel bin şu gemiye. Kafirlerle beraber olma. Bugün Allah'ın merhameti dışında kimse kurtulamaz. Baba diyor ben şu dağa sığınacağım. Allah'a değil. Anlamı bu. Ve diyor Allah o psikolojik anı da anlatıyor. Aralarına bir dalga girdi. Oğlu da boğulanlardan oldu. Hani Allah ayette demişti ya ey Nuh ailenle birlikte gemiye bin. Hazreti Nuh ellerini açtı. Oğlu yani canı sonuçta o da bir insan. Orada dedi ki ya Rabbi hani sen dedin ailenle gemiye bin. Senin vaadin de haktır. Yani sen unutmazsın biliyorum. E oğlum da benim ailemdendi. Allah ne diyor? Ey Nuh diyor, hakkında bilgin olmayan bir şeyi benden isteme. O senin ailen değil, o kötü bir amel yapmış. Allah iyi amel yapmayanı, iman ederek ölmeyeni sen ailen olarak kabul etmiyor. Hakkında bilgin olmayan şeyi istemekten seni men ederim diyor. Hazreti Nuh, ya Rabbi ben yazık ettim, sen merhametlerin en merhametli, bütün peygamberlerin ettiği duanın aynısını ediyor. O yüzden Kardeşler, bizler bazen dua ettiğimiz zaman da sabırlı olacağız. Çünkü Allah yine Kur'an-ı Kerim'de diyor ki insan hayra dua eder gibi şerre de dua eder. İnsan çok acelecidir. Aceleci olmayacağız. Duamıza cevap vereceğiz. İnanın Kur'an'da Allah ben dualara cevap veririm diyor ya, ben Allah'a dua edeyim, benim duamı kabul etmesin. Yeter ki onu edeyim. O ki beni muhatap alıyor değil mi? Cevap veririm ne demek? Yani ben kabul ederim demiyor. Dikkat edin, cevap veririm diyor. Ne istemesini bil. Zekeriya Aleyhisselam gibi duanı et değil mi? Duayı önce bir hazırla. Önce samimi bir şekilde Allah'ın önüne götür. Sonra otur, elinden geleni yap. Şüphesiz ki Allah'ı duaları kabul eden olarak bilir. Allah muciptir. Duaları kabul eder. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahu melikül azizül allam kema kâlellahu tebareke ve teala fil kelam ve ize kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dini indellahil İslam. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyi ve takrimen li safiyi azze ve celle min kayl muhbiren ve amira. İnne Allaha ve melâiketu yusallûne ala nebiyyi ya eyyühellezine amenu salli aleyhi ve sellim taslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veccahtu vechikellezi fetera semavati vel arda hanifen musliman ve ma ana minel müşrikin. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lehu ve bizalike umurtu ve ana minel muslimun. Ben yüzümü o gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a döndüm ve ben müşriklerden değilim. Benim duam, benim ibadetim, benim kurbanım, benim namazım, benim hayatım, benim ölümüm, benim salatım alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bana kesinlikle şirk koşmamam emrolundu ve ben Müslümanlardanım.